Küçüğünü alamadık. Olay şu an ortada değil. Büyük de değil, küçük de değil. Biraz sonra değerlendireceğiz bunu. Ee, hemen söylüyorum. Bu evden taşınıyorum. Böyle bir bir olay oldu bir. Aynen bu, bu yani ben de şok oldum harbiden. Bugün ev sahibi aradı. Ee, kendisi evi satıyormuş. Ben de dedim ki ben alıyorum burayı dedim. Evi satın aldım. Büyük borç batağındayım arkadaşlar. Sizden ricam bir abonelik varsa. Yok harbi öyle bir şey olmadı. Bu ev biliyorsunuz arkadaşlar elli altmış milyon falan deniliyordu. Böyle bir para bizde maalesef yok. Keşke olsaydı. Gönül isterdi olmasını isterdik tabii ama yok. O yüzden bu evden çıkıyorum. Ama sağ olsun ev sahibimiz yardımcı olacak bize bazı konularda. Ee, ya öyle kötü bir adam değil bu arada yani hani ee, o da zorluk çıkarmadı. Ben de zorluk çıkarmadım. O yüzden yani güzeldi de ev okey ama bu evden çıkıyorum yani büyük ihtimalle bir aya falan. Yani şöyle söyleyeyim, Ataşehir'den tabii Allah izin verirse daha hızlı bir taşınma bir olay olacak yani öyle söyleyeyim. Haberiniz olsun, bir onu söyleyeyim. Burayı normalde kışın kullanacaktık, burada yandı. Vallahi burada ev vlogunu çektik en azından abi. O güzel oldu bak. Şimdi yeni ev vlogu var ya, sonsuz döngüye girdik ya. Vallahi sonsuz döngüye girdik. Yeni ev vlogu diye yine başlayacağız şimdi ya. Ev ne kadar Eray? Bu ev mi? Bu ev kırk sekiz milyon elli milyon deniliyor. altmış milyon deniliyor. Pazarlık yaptı en son ev, ev sahibi elli milyon diyordu en son. O civara satmış galiba burayı. Koyar mı? Yani çok koyar. Arkadaşlar. Vallahi öyle bir para yok. Olsa şu- bu açıklamayı şöyle yapıyordum şu an. Yeni evimizde nereleri düzeltelim konuşuyorduk şu an. Anladınız mı? Öyle bir şey yok abi. Öyle para mı var ya? At ev sahibinin o. Kok sen bana direkt elli milyon havale atsana kanka. Sen ne varsa gönder baba. Kullanmıyorsan ver ya. Valla. Havale atma ya da gerçi. Havale atma. Kangalos bugünler için. Yo şey konusunda sıkıntı ee, sıkıntı yaşamayacağız bu arada. Geçen taşınma sürecinde böyle bir hafta falan yayın açamadık. Tabi o da hani taşınma şeyinde falan çok büyük bir süre değil ama yayınlık bir problem yok. Yani yayın açarım. Max böyle iki üç gün falan olur o. Yani e, şeyde açarım. Kangal House var zaten. Orayı tuttuk. Orada bir yerimiz var. Sonra burası zaten hani yayınlarımızı devam ederiz. Sonra yavaştan taşınırız zaten. Yani öyle bir şey bir aksilik bir olmaz. Ya şu anlık planımız o yönde yani. E- Ekim gibi taşınmak gibi planımız var yani şu anlık. Ya şöyle Ee, bu evde aslında güzel evet ama çok tatsız olaylar da yaşadım aslında. Hani o biliyorsunuz zaten en yakından Oğuzhan oldu, şey oldu. Zaten ondan da bir bahsetmiştim bir. Yani Allah'ın sevdiği kulu da olabilirim belki. Gerçekten işte odayı değiştirmek gibi bir planlarımız vardı. Geçen yayın bunlardan konuşuyorduk. Sonra böyle bir olay oldu. Sağ olsun ev sahibi hani ee, işte kira paralarını falan olsun, buradaki şeyler olsun yardım edeceğini söyledi. Belki benim için veya artık bizim için suyla birlikte daha güzel bir şey hayırlısı olacak belki de, bilemeyiz tabii ki de. Onun haricinde biliyorsunuz bir mahkeme olayları falan burada oldu. Yani güzel ev ama anıları kötü aslında yani. Son beş aylık bir burada kaldım. Ben Mayıs'ta mı taşındım buraya? Mayıs'ta taşındım ama değişik yani şeyler yaşadım, anladınız mı? Aynen bir hani güzel şeyler oldu mu? Oldu tabii ki de ama uğursuzlukları da harbiden görüyorsunuz yani. O yüzden belki daha hayırlısı olacak benim için. O yüzden kötüye yormuyorum. Her işte bir hayır vardır baba. Vallahi. Bundan önceki ev daha iyiydi. Ya Metropol iyiydi de küçük de ora biraz artık. Lanetli ev harbiden ya. Vallahi lanetli ev ya. Ev seçerken altyapıya bak. Altyapıdan şu an e, bir problem yaşamayız arkadaşlar. Sağ olsun TürkNet'teki Serdar abim. Zaten şu an yayın yapma şeyim de onunla. Yani TürkNet'e e, internetim yok ama Süper Online üzerinden TürkNet'e bir giriş sağ olsun bana bir ayarladı etti. Zaten yayınlarda öyle çok büyük droplar olmuyor. Böyle arada sırada bir anlık falan girip çıkıyor. Diğer türlü yayın yapılmıyordu biliyorsunuz. O konuda bir problem olmaz gibi geliyor. Öyle arkadaşlar. Allah aşkına Meto'ya ara, ev almam lazım de para iste. Şimdi yayında olduğumu anlar o. Ama ben bunu dur bir Insta story falan bir yaparım böyle bir yayında falan değilken. Çünkü o yayını görürse şey falan yapar. Kardeşim ayıpsın ya, dört milyon atayım beş milyon atayım sana falan der o, ben biliyorum. Şey yapacağım ben. Ee, böyle video çekeceğim ararken. İşte YouTuber'ları trolledik. Starlink Türkiye'ye geliyormuş. Ya gelsin de altyapı veren firmalar şeyine girerse bir bok beklemeyin, açık söyleyeyim. Demek istediğimi anladınız. Hani o firmaların şeyiyle birlikte ortaklık çalışması yaparlarsa onu bilemeyiz. Uzaydan alıyor amına koyayım. Hayır, şimdi şöyle bir olay var. Şimdi oğlum bizim ülkemizde neler neler oluyor. Şimdi gelirler mesela Starlink X işte ee, göt offline mesela, anladınız mı? Yani her şey olabilir. Hani bunlar olmayacak şeyler değil bizim ülkemizde, biliyorsunuz.
Aynen. O yüzden inşallah geliyorsa kendileri gelir umarım yani, öyle söyleyeyim. Yeni ev belli mi? Oğlum daha dur. Şeyi yeni ısırdık daha. Birkaç bir yer var tabi de bir bakacağız bir ya. Daha üç saat dört saat Emir'in yayındayken oldu ya bu olay. Bizim tarafa gel. Baran. Orada bir tane evimiz var kanka, oraya yeter. Ama şu anlık planlarıma göre zaten size daha yakın oluyorum artık. Planlarıma göre bak ama. Yani Anadolu yakasından böyle gitmiyorum yani. Böyle biraz geliyorum, anladın mı? Artık Avrupa biz de geliyoruz yani. Artık karşı benim için Anadolu olacak. Şu anlık karşı Avrupa. Kaç tane ev aldım mı? Baba bu konuyu nereden anlamış ya? Bu konuyu nereden anlamış ya? Adam ev kirası verince ev bizim oluyor zannediyor ya. Kanka öyle bir şey yok yok. Gönlünü ferah tut. Sakin ol. Villaya taşınma vakti geldi mi? Bura ne kanka? Olmuyormuş demek ki yani. Olmuyor. Gitmiyormuş demek ki bize. Bağcılar'a mı geleyim? Kanka şu aralar izlediğim belgeseller var. Siz de büyük ihtimalle aynı belgeselleri izliyorsunuz diye düşünüyorum. Ya açık söyleyeyim hiç yani beni çekmedi yani, açık söyleyeyim. Anladınız mı? Hani yarın bir gün o belgeselde harbiden ben olmak istemem yani valla. O, şu anlık okey ya. Barış Bra gibi bir ev planım var aslında harbiden. Böyle Minecraft alanı gibi böyle bir, bir bölgeyi bir, bir yer yaptırmak olsa işte bütçe yok. Bütçe olsa. Isparta'ya mı geleyim? Aslında bak bu Speed denilen eleman şeye başladı ya. Amerika'da şu an şey yapıyor. Bone alsın Doblo'yu. Doblo'yla biz şehirleri gezelim. Karavan alamayız şimdi onun yaptığı kadar. Bence o olabilir. Mone'nin elekt- E-Doblo'suyla elektrikli. Geldi mi o Türkiye'ye bu arada? Bone en son onu bekliyordu. Gelmedi mi o? Gelmediyse büyük sıkıntı. Harbi büyük sıkıntı abi. Kerem Aktürk abi, Kerem Aktürkoğlu benim kiranın yarısını verse ben Kerem'in yanına taşınırım yani, öyle söyleyeyim. Harbi ortak ortak girsek o kadar maaşı benle kanka olmaya şey yapar bence yani. Vallahi iyi bakarım yani ben Kerem'e.
Lukman G S mi? Baba öyle bir şey falan yapıyorsanız benimle konuşmayın bak. Bak şimdiden söyleyeyim. Kaç saat var U E F A'ya liste vermeye? Kaç saat var? Bugün bitiyordu galiba gece. Kaçta bitiyor gece? beş saat mi kaldı?